Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Gizemli Evler videosunda kaldığım yerden devam ediyorum. Şu an öbür videomun sonuna kaldığı için, burada gizemli bir nokta olduğu için sizlere tekrar çekim yapacağım arkadaşlar. Buradan da önüme ne çıkarsa şansımız artık. Hadi beraber gezmeye diyorum. Arkadaşlar bulunduğum alanda bir kilise var. Kilisenin içerisinden esrarengiz bir bölgeye geçiş var. Diğer videomun sonuna kalmıştı. Burada da şu an bulunduğum alan bu şekilde. Şu alanları gezebildiğim kadar artık gezeceğim. Önce size burada kaya mezarlardan bahsedeyim. Bakın burada kilisenin etrafında ve önünde kaya mezarlar mevcut. Kiliseye girildiği zaman daha önce biraz su basmış buraya da şu an su yok arkadaşlar. Aydınlatmamızı da açalım. Bakın şu an kilisenin içerisindeyim. Rahatça gezebiliyorum. Diğer videoda gezememiştim sularından dolayı. Bozulmamış bir kilise. Papazın durduğu noktalar falan tahrip olmamış. Burada gizemli bir noktası var arkadaşlar. Burada da vaftiz edilen bir noktası da var. Fresklerden de çok az bir şey kalmış. Asıl beni ürküten ve esrarengizliğini koruyan şuradaki geçiş noktası. Bunun yukarıdan bir inişi vardı. Diğer videoda çektim. Burada yok arkadaşlar da. Şimdi bu videonun da başında olsun diye bakın aşağısı gidiyor. Ama toprak dolu. Biz işte küçüklüğümüzde attığımız taşlar buraya gelmiş. Ta şimdiye kadar buraya geldiği için. Şimdi buradan da sağ elime alayım şu telefonumu. Bakın. Asıl şuradaki geçiş noktası. Bakın. Burayı şu şekilde tutayım. Benim vücudum girmediği için size görselliği daha sonra ben izliyorum zaten. Şöyle hafif de yukarıya doğru tutayım. Ne çektim bilmiyorum. <laughs> Giriş çok küçük olduğu için buradan da geçiş yapamadığım için, yukarıdan da geçiş yapamadığım için, bu ilerisi de gidemediği için buradaki gizemli bir geçit vermeyen yeraltı şehri diyerek adlandırıyorum burayı. Şimdi burada kaldığım yerden yukarılara çıkmıyorum artık. Burada o kadar güzel evler varmış ki zamanında. Bakın iç içe geçen tamamen kayadan oyma. Böyle şırapmanalar mevcut. Burada da iç içe geçen o da Odadan da çıkış noktası yok. Buradan çıkalım. Daha sonra bir alt katı varmış buranın. Zaten videoyu burada bitirdiğim için alt katını çekmek şansım olmadı. Daha ileride bir oda daha varmış. Orayı da gerçi aynı noktaya çıkıyor. Kapı kapalı dediğimiz pencere noktası. Evet. Buradan ileriye giden yok artık. Uçurum. Burada şu noktaya atlamadan bir geçiş yapalım. Evet, şu an bu noktayı hiç çekmemiştim. Nereye gidiyor? Bura bir ahırmış arkadaşlar. Küçük. İleriye de gitmiyor. Hadi buradan geçit yapalım. Şu elime, sağ elime alayım da kontrolü daha güzel sağlayalım. Burada da bir kayanın uçuğuna bakın, kemeri çatmışlar. Hiç israf yok. İleriye de giden bir noktası var mı? İçerikli video olduğu için arkadaşlar böyle gidiyor gidiyor. Ondan sonra gizemli nokta çıkıyor. İleriye gitmiyor. Buradan da çıkalım. Buradaki görünen kaya mezarlar var yukarılarda. Ben şimdi şu karşılardan geldim ta buraya diğer videolarda. Ama şimdi şu adayı çekmedim. O adaya doğru yol kat edeceğim. Burada da kaya mezarlar nerede? Bakın diğer videomda izleyebilirsiniz. Tahminim 88. video olarak kapakta yazılı. Bunları detaylı izleyebilirsiniz. Burada da görkemli bir ev var. Hadi sizi fazla bekletmeden şu sokağın şimdi gireceğim ama yukarıdan girsem. Evet, şu an Bakın arkadaşlar, şuradaki evimizde şimdi hayvan besledikleri için sadece kapı girişinden görsellik vereceğim. Burada da gizemli noktalar varsa da artık giremiyorum. Burada kullandıkları için yüzeysel olarak. Şurada bir tane daha ev var. Bakın arkadaşlar. Kemer hayata tutunmaya çalışıyor. Bak. Kemer o kadar düşmeye yakın ki arkadaşlar bakın. Şuradan düşmeden ben inersem kemeri çekeceğim. Kemer de düşmezse tabii ben düşerken. Evet. Şuna bakın. Kemer bu kadar hayata tutunmaya çalışıyor ki. İnanın öyle bir kemer gerçekten hiç görmedim. Hayata tutunmaya çalışan. Burada bir mağara daha var. Küçük bir ahır arkadaşlar. Burası ileriye gitmiyor. Şimdi sade bir odalı ev gibi. Şurası üstü açılmış. Bakın. Burada küçük bir kümes var tahminim. Şurada belli. Şurada da şu şekilde burada bir sapasağlam ama üstü açılmış noktalar mevcut. Burayı da samanlık olarak kullanıldığı için sadece bu kadar görsellik veriyorum. Dışından da şu şekilde. Bakın bahçesi ve evet, şu an buradaki eve giriş varsa burayı gezeceğim. Bu sokaktan yukarıya doğru yol kat edeceğim arkadaşlar. Bulunduğum alan Kurtos mevkii. Bakın. Çok güzel bir dut ağacı büyümüş. Buradan da şu an içeriye geçit vermiyor arkadaşlar. Kapı kilitli kullandıkları için. Buradan yukarıya doğru çıkayım. Şu an bunun altına samanlık var demiştim. Burada da görsellik bu şekilde. Karşı evler bitti.
Manzarayı seyredin arkadaşlar. Buradan ötesine ayrıyeten bir video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olur, destek olursanız bu tarz videolar devamı için çok teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.